Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım modunuz onda ondur. Ee, on yıldız beş numara inşallah. Ee, öyle değil miydi ya? Yanlış mı söyledim? <laughs> Bilmiyorum valla. Videonun açılış heyecanıyla. Ee, on numara beş yıldız diyelim biz. Doğrusu buydu galiba. on numara beş yıldız. Umarım her şey devam ediyordur. Ee, sağlığınız, sıhhatiniz tabii ki en önemlisi. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir değerli dostlar. Ee, bugün günlerden on Kasım Perşembe. Ee, on Kasım Perşembe gündeyiz ve başkent Ankara'dayız değerli dostlar. Ee, gerçekten güzel bir e, gün olacak. Tabii ki e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de on Kasım e, gerçekten müthiş bir gün. E, bir saniye. Ulu Önder e, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de e, vefatının e, on Kasım'dayız değerli dostlar. E, gerçekten e, duygusal olarak müthiş bir gün. E, yoğun bir gün. E, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ölüm yıl dönümündeyiz değerli dostlar. E, Allah rahmet eylesin gani gani e, değerli dostlar. Gerçekten çok büyük bir lider. E, sadece Türkiye'nin değil bütün dünyanın lideri aslında. E, bütün dünya devletleri tarafından da hala günümüzde saygı duyulan e, tek lider. E, dediğimiz gibi Allah tekrar gani gani rahmet eylesin. Bizim ülkemize kattığı şeylerden e, hala daha günümüzde ülkemizi koruyor. E, o zamanında yaptığı adımlarla e, kendisine minnettarız gerçekten. on Kasım'da da e, anmış olalım değerli Mustafa Kemal Atatürk liderimizi e, diyelim ve bugün Ankara'dayız, başkentteyiz değerli dostlar. Tabii ki böyle bir güne de böyle bir yarış günü yarışır. Türkiye Jokey Kulübü de gerçekten e, bugün için de güzel bir e, program yapmış Ankara'da. on Kasım'dayız e, ve Ankara'dayız, başkentteyiz. Hemen tahminlere geçmek istiyorum fakat onun öncesinde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin değerli dostlar. Ben böyle biraz duygularını yoğun yaşayan bir insanım. on Kasım'da da bugün için gerçekten biraz e, videonun başında duygusallaştım. Kendimi toparlayamadım. E, o yüzden biraz böyle duraksıyorum. Biraz kelimelerimi seçerek kullanıyorum. E, o yüzden aferin, aferin değerli dostlar. Biraz duygularını yoğun yaşayan bir insanım ben. E, onu da söyleyeyim. Ankara'da bugün e, birinci koşu birinci altılı ganyan saat on iki buçukta başlıyor. Çok erken başlıyor yarışlar. Toplam on koşulu e, yarış programı olacak. Birinci altılı ganyan ve ikinci altılı ganyanı sizlere sunacağım bu videoda değerli dostlar. Onun öncesinde beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Yorum da yaparsanız sevinirim. Kendi fikrinizi paylaşmanız bizim için önemli. Ee, Instagram adresimiz de biliyorsunuz açıldı değerli dostlar. Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram kullanıyorsanız eğer aktif bir şekilde Instagram adresimizden de bizleri e, lütfen e, takip edin. Instagram adresimiz emir alttan tire analiz alttan tire.
Emir alttan tire analiz alttan tire Instagram adresimizde lütfen takip edelim değerli dostlar. Ankara'da birinci altılı ganyanın e, ilk ayağı birinci koşu. Handikap on dört yarış. üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Ben sizlere burada toplam beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı She Is The Show isimli safkan oldu. Apranti Aziz Akdemir'le izleyeceğiz She Is The Show'u. E, son yarışında Ankara'da yine bu pistte çok yakın bir üçüncülük yaptı. E, bin beş yüz metre mesafede. Bugün e, sevdiği uzun mesafeye çıkacak olan safkan koşuyu kazanmaya yakın. İkinci şans vereceğim isim ise iki numara Robin Star. Ercan Çankaya idaresindeki safkanın da yine son üç yarışı, hatta son dört yarışı güzel, benim hoşuma gitti. E, zaten son e, dört yarışında iki defa Ankara'da koştu. Bunlardan birisinde iki bin metre mesafede ikinciliği var. En son yarışında da yine Ankara'da koştu ve yakın ara bir üçüncülük yaptı. E, bu safkan da artık koşuyu kazanmaya yakın diyorum ben. Formda olan safkan bir kez daha foto yönüne geçebilir. Sevdiği pist ve mesafede. Üçüncü şans vereceğim isim ise üç numaralı Sky Test isimli safkan oldu. Sky Test. E, Sky Test evet, üç numaralı Sky Test. Müslüm Çelik dersindeki safkan. E, yarış hayatına Ankara'da başladı, Adana'da başladı, hemen düzelteyim. Sonrasında Ankara'ya geldi ve Ankara'ya geldiği günden itibaren iki defa dördüncü, bir kere birinci, bir kere de üçüncü, üçüncülük yaptı bu safkan. Son yarışında uzun mesafede Ankara'da bugünkü jokey Müslüm Çelik'le yakın ara bir üçüncülük yaptı. Ben o yarışını çok beğendim. üç numaralı Sky Test'in. Bugün için e, bu yarışı kazanmaya çok yakın. Dördüncü şans vereceğim isim ise dört numaralı Wild Rose isimli safkan. Harun Kılıçarslan'la tekrar buluştu. Sevdiği jokey ile buluştu. E, Wild Rose aslında çim pistte daha iyi koşan bir safkan, fakat kum pistte de zaman zaman iyi performans sergilediği yarışlarda var. Harun Kılıçarslan da bu safkanı çok yakından tanıyor. Son yarışında beşincilik yaptı kum pistte. E, güzeldi. Beşinci olması e, biraz biraz kötü koştu ama yine de iyi koştu aslında. Onun öncesinde çim pistteki ikincilikleri uzun mesafedeydi. Bugün içinde Wild Rose e, kum pistte güzel koşarsa bugün koşuyu kazanabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise altı numaralı Victory Warrior isimli safkan oldu. Akın Sözen dersindeki Victory Warrior'da Kocaeli'den geliyor Ankara'ya. Son yarışlarını Kocaeli'de koştu. Son üç yarışında Kocaeli'de koştu. Üçünden de yakın ara üçüncülük yaparak ayrıldı. Bugün için e, Ankara'ya geliyor. Ankara'da yine kaba kumu koşacak. E, kumu sever sevmez ondan yana hiçbir şüphem yok. Zaten Safkan kaba kumu çok seviyor. Bunu son üç yarışında belli etti. Ankara'da ben daha iyi koşmasını bekliyorum. Victory Warrior isimli Safkan e, bugün için kazanıp meydana veda eder diyorum. bir, iki, üç, dört, altı şeklinde toplam beş safkan yazarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da Birinci altılı ganyanın ikinci ayağına. Maiden yarışa geçtik. İki yaşlı İngilizler bin altı yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam yine beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Proventus isimli safkan. Aprentisi İsmail Yıldırım'la izleyeceğiz. Ee, son altı yarışında, düzelteyim hemen, son beş yarışında Ankara'da koştu. Ee, hepsini kum pistte koştu. Ve bunlardan ikisinden üçüncülük yaparak ayrıldı. Diğer üçünden de ikincilik yaparak ayrıldı Safkan ve müthiş bir e, totosu var şu anda. Son altı yarışı var. Tabeladan hiç düşmedi. Maşallahı var gerçekten. Artık uzun süreden sonra e, bu Safkan bence meydana veda eder bugün için. Çim pisti her ne kadar sevmese de iki defa koştu. İkisinde dördüncü oldu geçmiş koşularında. Bugün için bu form durumuyla çim pistte de iyi koşar bu Safkan. O yüzden yazalım. Azat Kızılcakir üstüne olan Safkan, Bekiroğulları'nda antrenörünü yaptığı Proventus artık meydana veda eder, yakışmıyor çünkü meydanda bu Safkan. İkinci şans vereceğim isim ise iki numaralı Jean Bolt isimli Safkan. Mehmet Akyavuz dersindeki Jean Bolt da son iki yarışını Mehmet Akyavuz'la ikincilik ve üçüncülük yaparak tamamladı. Ben son yarışında Safkan'ı izledim ve gayet beğendim. Ee, biraz sorunları vardı ama bugün için herhangi bir sorunu kalmadığını düşünüyorum. Jean Bolt bugün için kendisini tanıyan jokey Mehmet Akyavuz'la meydana veda edebilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise beş numaralı Estimate isimli safkan oldu. Jockey Vedat Abiş idaresindeki e, Estimate de ilk yarışında Ankara'da çim pistte start aldı. Uğur Temur'la güzel bir dördüncülüğe imza attı. Yakın ara bir dördüncülük yaptı o gün için safkan. Estimate yarış hayatının ikinci startında meydana veda edebilir. Dördüncü şans vereceğim isim ise yedi numaralı Ma Creech isimli safkan. E, Ma Chair isimli safkan. Ma Chair. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan ilk iki yarışında, daha doğrusu e, evet ilk iki yarışında start aldığı yarışlarda ikisinden de ikincilik yaptı, ayrıldı. Ankara'da koştu ikisinde çim pistte. Güzel bir ikincilikleri var. Özellikle son yarışında bugünkü jokey Gökhan Kocakaya ile koştu ve güzel bir ikincilik yaptı. Bugün için meydana veda edebilir. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Thunder Woman isimli safkan. Akın Sözen'le yine meydana veda edebilir. Son yarışında yaptığı üçüncülüğünde e, yine bugünkü rakibi My Chair isimli safkan vardı yanında. Burun farkıyla onun arkasında üçüncülük yaptı. Üçüncülük yaptı Thunder Woman. Akın Sözen vardı yine üzerinde. Bugün için e, Thunder Woman da güzel koşacak ve meydana veda etmeye hak kazanabilir. bir, iki, beş, yedi, sekiz şeklinde toplam beş safkan yazarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da birinci altılı ganyanın üçüncü ayağına değerli dostlar. Handikap on beş yarıştayız. üç yaşlı Araplar bin altı yüzde çim pistte koşacaklar. Aynı zamanda birinci dörtlük ayağında başlangıç ayı alıyor bu koşu. İki safkan önereceğim sizlere burada. İlk şans vereceğim isim beş numaralı Altın Üzüm isimli safkan. beş numaralı Altın Üzüm isimli safkan Mehmet Salih Çelik'le bugün için izleyeceğiz. Son yarışında safkan etkili koşamadı, derecesiz kaldı. E, o yüzden ölçü almıyoruz. Bir önceki startında yaptığı birinciliği Ankara'daydı ve başkent Ankara'da çim pistte çok güzel bir yarış yapmıştı ve kazanmıştı. Bugün için de mesafe iki yüz metre daha uzamış. E, bence güzel koşacak. E, Altın Üzüm Son yarışını ölçü almıyor, almadığımız safkan bugün için çok e, güzel koşmasını bekliyorum. İkinci ve son şans vereceğim isimse ismini çok sevdiğim sekiz numaralı Kırmızı Başlıklı Kız isimli safkan Harun Kılıçarslan'la bugün için e, tekrar buluştular. Harun Kılıçarslan bu safkanın yarış hayatına e, başladığı zaman binmişti. İlk iki yarışına bindi, sonrasında bir daha hiç binmemişti. Bugün için e, safkana tekrar şans verecek. Son yarışına meydana veda etmişti safkan. Saadettin Boyraz'la Ankara'da bin dört yüz metre mesafede çim pistte kazanmıştı. Bugün için de bu uygun grupta kırmızı başlı kız yine koşuyu kazanabilir. beş sekiz şeklinde toplam iki safkan yazarak geçiyoruz. Ankara'da başkentte birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. E, yedili plase ve birinci üçlü ganyanında aynı zamanda başlangıç ayağındayız değerli dostlar. E, şartlı beş yarış olacak. iki yaşlı İngilizleri bin altı yüzde çim pistte izleyeceğiz. European Breeders' Fund koşusu e, olacak. Toplam üç safkan izleyeceğiz. Zevkli ve bir o kadar da merak e, uyandıran bir yarış gerçekten. Ben burada sizlere iki safkan önereceğim. Yani bir tane safkanı yazmayacağım. O da iki numaralı Percival isimli safkan olacak. Percival'i yazmayacağım, ben burada tutmuyorum. E, bence Percival bu yarışa çıkacak ve üçüncülük yapacak. Onu sizlere söyleyeyim. E, ilk şans vereceğim isim diğer iki safkandan bir numaralı Anadolu Kasırgası. Vedat Abiş idaresindeki safkan. Yarış hayatına kötü başlasa da bu yarışta e, az safkan koştuğu için, hatta Percival'i saymazsak tek rakibi olduğu için e, Anadolu Kasırgası'nın bugün şansı çok yüksek. Sadece koşsa kazanır yani, o derece. İkinci ve son şans vereceğim isim ise üç numaralı Rocket Science isimli safkan oldu. Gökhan Kocakaya ile. Yine bu safkanı daha önce Gökhan Kocakaya ile Ankara'da çim pistte etkili bir üçüncülük yapmıştı. Rocket Science da bugün için büyük ihtimal burada favori çıkacak. Ama bir numaralı Anadolu Kasırgası'nda mutlaka yazın. Çünkü az safkan koşuyor. Eğer üç numaralı Rocket Science eksik koşarsa devreye tek isim girer. O da Anadolu Kasırgası gelir koşuyu kazanır. Veya aynı şekilde Anadolu Kasırgası eksik koşarsa tek bir safkan kalır geriye. O da üç numaralı Rocket Science gelir, o kazanır. bir üç. Bakalım hangisi kazanacak, izleyip göreceğiz. İki safkan yazarak geçiyoruz başkent Ankara'da birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ilk ayağındayız değerli dostlar. Kısa vade altı yarış dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre mesafede çim pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam yedi safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Kıvılcım Kız Ahmet Çelik'le. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Kim Tutar Kızı Akın Sözen'le. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Selcan Hatun Özcan Yıldırım'la. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Eperven Gökhan Kocakaya'yla. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Habbe Ercan Çankaya'yla. Altıncı şans vereceğim isim yedi numaralı Altın Eken Müslüm Çelik'le. Yedinci ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Prenses D isimli safkan oldu. Jokey Vedat Abiş ile.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi ve dokuz şeklinde e, toplam yedi safkan yazdık değerli dostlar. yedisinin de son yarışları harika. E, yedisinden de hiçbirini ayıramadım. Her biri koşuyu kazanmaya yakın. E, sadece altı numaralı Hoşgör ve sekiz numaralı Binbirhan'ı yazmadım. Onların da ben e, birincilik iddiası olacağını düşünmüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz şeklinde toplam yedi safkan yazarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da birinci altılı ganyanın kapanış ayağına, ikinci altılı ganyanın da ikinci ayağındayız. Burada sizlere günün ilk bankosunu önermek istiyorum. Handikap on beş yarış, dişileri izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte koşacaklar. iki numaralı Foto Kızı, Aprantisi İsmail Yıldırım dersinde ben sizlere günün en sağlam bankosu olarak önereceğim. iki numaralı Foto Kızı e, son on bir yarışını da uzunda koştu değerli dostlar. Son on bir yarışında uzun mesafede koştu ve yüzde doksanı Ankara'daydı. E, hatta yani bir tanesi falan Adana'da, e, bir iki tane falan Adana'da koşmuş. Son yarışında kısa vade yarış koştu, dördüncülük yaptı. Hem de çok yakın ara. Yani birinci arasında iki boy fark vardı. Ondan önce bin dokuz yüzde üçüncülük yaptı. Yine bugünkü aprantisi İsmail Yıldırım'la. E, yine yarım boy farklı üçüncü kaldı. Yani foto kızını apranti İsmail Yıldırım iyi tanıyor. Ve bugün için kendisine bence bu grupta e, birinciliği hediye edecekler. Foto kızının bugün için yanına yaklaşabilecek herhangi bir rakibi ben öngörmüyorum. E, foto kızı bu grubu çok rahat geçer. E, İsmail Yıldırım da iyi bir apranti. Zaman zaman e, koşular kazanıyor, görüyoruz, izliyoruz. Bu koşuyu da çok rahat kazanacaktır. Foto kızını da yakından tanıyor. Yani ilk defa binse belki bir hani soru işareti olarak yaklaşabilirim konuya ama İsmail Yıldırım'a daha önce yakın ara üçüncülüğü var. Güzel koşuyorlar yani ilk yarış olmasına rağmen. Dolayısıyla e, sevdiği aprantisiyle, uyum sağladığı aprantisiyle foto kızı bugün için fotoyu önüne görecektir diyorum ben. Ve sizlere de günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum. Bu şekilde başkent Ankara'da birinci altılı ganyanın kapanışını yaptık. Umarım beğenmişsinizdir birinci altılı ganyanı. Devam ediyoruz. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtik Ankara'da. Yine kısa vade altı bir yarışa geçtik. Ee, bir saniye. Kısa vade altı yarış dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Ee, güzel bir yarış olacak burası da. Sizlere ben burada toplam altı safkan önereceğim değerli dostlar. İlk şans vereceğim isim uzun mesafeyi çok seven ve son yarışında da eski formuna kavuşan bir numaralı Çakmakşah Ahmet Çelik'le. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Aypars. Yıllar boyu Oğuz Boylu'nun ekürüne, ekürüsüne Oğuz Boylu'ya fedailik yaptı bu safkan Aypars. Ee, yeni yeni yarışa tutunmaya çalışıyor. Artık kendini göstermeye başladı son zamanlarda. Yeni yeni demeyelim de yanlış olur. Ee, Oğuz Boylu ne zaman sahadan çekildi? Ee, Aypars'a da gün doğdu gerçekten. İlgileri daha çok üzerine gitmeye başladı.
Son yarışında da yaptığı birinciliği çok güzeldi gerçekten. Kısa vade altıda yine bugünkü jokeyi Özcan Yıldırım'la kazanmıştı. Formda olan Aypars'ta mutlaka şans verilmeli. Üçüncü şans vereceğim isim ise üç numaralı Erkmen. on yaşında olmasına rağmen hala birincilik yapabilen bir safkan. Gökhan Kocakaya ile bugün için tekrar piste çıkıyor. Zaten Gökhan Kocakaya ile iyi uyum sağladılar. Son dört yarışında üç birincilik, bir de üçüncülükleri var. Maşallah gerçekten on yaşında bir safkan bunları yapabiliyorsa e, bu safkanın zaten gençlik yıllarını bilenler bilir. Yani beş yaşının döneminde, dört yaşın döneminde falan harikalar yaratıyordu. Yani uzun mesafe çıkıyordu. Kimseyi tınlamıyordu yani. Geliyordu lap diye alıyordu birinciliği. Son yarışında çok güzel bir galibiyete imza atmıştı. Bugün için sevdiği pist ve mesafede iyi uyum sağladı jokey ile. Yine foto yönüne geçebilir. Ee, biz yine maşallah diyelim. Dördüncü şans vereceğim isim ise beş numaralı Baba Dağınoğlu Berat Abiş idaresindeki Safkan. Son altı yarışının maşallahı var. Son altı yarışında neredeyse hep uzun mesafede koştu. Hepsine de tabela yaptı. Bugün için özeli birinciliğe kavuşabilir. Beşinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Sapadere Akın Sözen idaresindeki Safkan. Sadece son yarışında bir nazarlığı var. Beşinciliği var. Onun öncesinde Adana'da e, dört koşuda üç birincilik, bir de ikinciliği var. Dolayısıyla Sapadere'de Akın Sözen'le bugün için sevdiği pist ve mesafede kazanmaya yakın. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise on numaralı Gökçebayır. Müslüm Çelik dersindeki Safkan son beş yarışında e, hatta son, son üç yarışında üçüncülük ve ikincilikleri var. Safkan artık özeli birinciliğe bugün itibariyle kavuşabilir. Son yarışındaki yarışı beni çok etkilemişti. Bugün için de güzel koşacaktır. bir, iki, üç, beş, sekiz, on şeklinde toplam altı safkan yazarak geçiyoruz. Ankara'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı olan Tema Vakfı Toprak Yaşamdır koşusu kupasına kısa vade yedi yarıştayız. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Ee, sizlere ben burada toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Kaptayın Bersis Gökhan Kocakaya ile. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Traktör Özcan Yıldırım'la son yarıştan galibiyetle ayrıldı. Bursa'da kazandı e, ve Ankara'ya geldi formda safkan. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise beş numaralı La Brezza isimli safkan oldu. Jockey'i Ahmet Çelik'le son yarışında Ankara'da güzel bir birincilik yapmıştı. Formda safkan bugün de koşuyu kazanabilir. bir, üç, beş şeklinde toplam üç safkan yazarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına, yani beşinci ayağına geçtik. Maiden yarıştayız. iki yaşlı İngilizler bin altı yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Aydınus Yusuf Cengiz dersindeki safkan. Son yarışını İstanbul'da sentetik pistte koştu. Güzel bir dönüşlük yaptı. E, bugün için sevdiği pist ve mesafeye geliyor. Ankara'ya geliyor. Yarış hayatına da burada başlamıştı bu safkan ve ikincilik yapmıştı. Bugün de yarış hayatına ilk başladığı yerde Maiden'a veda edebilir.
İkinci şans vereceğim isim ise üç numaralı Butraj Butraj Uno isimli safkan oldu. Butraj e, Uno isimli safkan oldu. Akın Sözen idaresindeki safkan yarış hayatına e, Ankara'da başlamıştı. Güzel bir üçüncülük yaparak başlamıştı. Uzun bir ara verdi. E, seksen iki günlük aradan sonra bugün için ikinci defa piste çıkacak. Güzel koşacaktır. Üçüncü şans vereceğim isim ise dört numaralı Irish Millions isimli safkan. Vedat Abiş idaresindeki safkan e, ilk yarışında Vedat Abiş'le Ankara'da güzel bir beşinciliğe imza attı. Bugün için yarış hayatının ikinci startında kazanıp meydana veda edebilir. dört numaralı Irish Millions isimli safkan. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise yedi numaralı Partner Girl isimli safkan. Müslüm Çelik idaresindeki Mehmet Salih Çelik idaresindeki Partner Girl de yarış hayatının ilk startında yine bugünkü jokeyi Mehmet Salih'le başlamıştı ve yakın ara bir üçüncülük yapmıştı. Bugün için de ikinci yarış gününde, ikinci yarış, e, yarış hayatının ikinci gününde, ikinci startında kazanıp meydana veda edebilir. bir, üç, dört, yedi şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz başkent Ankara'da günün son koşusuna. onuncu ve son koşudayız. İkinci altılı ganyanın son ayağındayız. Satış bir yarış. üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam iki safkan önereceğim değerli dinleyiciler. İki safkanın dışına çıkma ihtimali pek e, öngörmüyorum. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Liriop isimli safkan. Mehmet Akyavuz idaresindeki Liriop. E, bugün için e, koşuyu kazanmaya yakın. İkinci ve son şans vereceğim isim ise üç numaralı Maldau isimli safkan. Moldau. üç numaralı Moldau'da Mücahit Bayır'la kendisini tanıyan jokey ile e, bugün itibariyle koşuyu kazanmaya yakın. Kum pisti seven safkan Moldau. iki üç ikisi de kum pisti çok seviyor. Diğer rakiplerinin biraz form durumu düşük. E, o yüzden ikisine gün doğdu gerçekten. Ya iki kazanır ya üç kazanır diyorum ben. iki üç şeklinde ayrımsız yazarak Ankara'da başkentte e, ikinci altılı ganyan'da günün de kapanışını yapıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir değerli dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi videoyu ve kanalda abone, de, abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Emir alttan tire analiz alttan tire yazarak Instagram'dan bizlere de ulaşabilirsiniz. Oradan da desteğinizi esirgemeyin. Bu videoyu paylaşmayı da unutmayın. Diğer arkadaşlarınızla paylaşın. Oynayanlar varsa. Bugünkü kuponlarıma çok güveniyorum. İnşallah kazandırırız, kazanırız hep birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Ben yine yarın akşam er ya da geç burada olmaya çalışacağım. Sizlerin karşısında olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlar.